Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, bugün Levent e, Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ndeyiz. Türkiye'nin çok sevilen ve e, gerçekten e, mesleğinde ekol olmuş e, spor spikerlerinden Sabri UGAN Beyefendi'nin e, cenaze törenindeyiz. Buradan Sabri UGAN Beyefendi'ye Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta e, oğlu Doruk Beyefendi ve kıymetli eşleri ve bütün çocukları ve sevenleri olmak üzere bütün spor camiasına başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sevgili arkadaşlar, işte biz de Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak e, cenaze törenini baştan sona sizler için çekeceğiz ve hemen işte Sabri UGAN Beyefendi'nin cenaze töreni için ilerliyoruz. Ertem Bey efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok usta, sizin de çok tabii duayen kabul ettiğiniz spikerimizi ee, Sabri Bey efendim son soru neler söylemek istersin onun son soru olarken?
Böyle bir günde bir şey söylemek olmuyor. Çok üzgünüz. Sabri abi hepimizin meslek büyüğü abimiz.
Evet.
Çok çok üzgünüz. Yani yine stüdyoya en erken o girdi.
Yani yine öncülüğümüzü o yapıyor. Yani ölümü bile bir öğretir mi bir insan? Öğretiyor işte. Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Sizlere çok e, önemli arkada değerler bıraktı değil mi efendim? O da çok kıymetli yani.
Tabii, tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Çok yani her şey miras bizim için. Her şeyle onunla büyüdük. Onu da yaşatmaya devam edeceğiz inşallah. O bizim kutsal sözümüz.
Efendim biz de size başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Ee, Seray Hanım efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli spikerimizi Sabri Bey'i, sizin dostunuz olan e, Türkiye için önemli bir e, spikeri efendim son soruları neler söylemek istersiniz?
Yani Türkiye için çok önemli bir isim. Onun dışında çok iyi bir baba, çok iyi bir eş, çok iyi bir dost. Bugüne kadar tanıdığım en mütevazi, en egosuz insandı. Allah rahmet eylesin. Biz hala inanamıyoruz çünkü
Amin. Efendim e, geriye de çok önemli değerler bıraktı değil mi? Meslek etiği olarak.
ha, çok önemli isimler yetiştirdi. Son saniye, son nefesine kadar da hala işine de çok bağlıydı. Hala maçlarını takip ediyordu, her şey yapıyordu. Çok bilmiyorum ya, takdir ilahi ama yani o kadar hayata bağlı, bağlı bir, çok önemli bir insanı kaybettik.
Efendim biz de evet. Bütün insanlara bu hayata bağlı örnek olsun değil mi efendim?
Ve oradan verdiği mesajlar bile on birinci kattan hala çok kıymetli. Biz son saniyeye kadar hep ümitliydik, umutluyduk. Çok acı yani.
Evet. Efendim biz de size başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Ee, Doruk Bey efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün e, ülkemizin çok sevdiği spikeri, sizin de kıymetli babanızı Sabri Bey efendim son soruyor. Neler söylemek istersiniz Doruk Bey?
Ee, yani babam e, çok güzel izler bıraktı bizde. E, insanların e, hafızasında sesi kaldı ve e, insanları çocukluklarına, gençliklerine götürüyor her sesini duyduklarında. Bana da bunu iletiyorlar ve çok mutlu oluyorum. E, nezaketi ve zarafetiyle birlikte hep hatırlanacak e, babam. E, burada da bizle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim.
Rica ederim. Efendim meslek etiği olarak da e, geride bıraktığı spikerlere çok önemli değerler bıraktı değil mi Doruk Bey? O da önemli bir şey.
Evet, e, bütün e, çalışma arkadaşları bana e, ona nasıl dokunduk, dokunduğunu anlatıyorlar, onlara nasıl dokunduğunu anlatıyorlar. E, dolayısıyla da çalışma arkadaşlarına da nezaketini, e, naifliğini e, geçirdi, iletti, onlara öğretti. Onlar da e, bu öğrendiklerini devam ettirerek babamı yaşatacaklar.
Evet, o da çok kıymetli bir değer. Ee, biz de size efendim başsağlığı ve sabırlar diyoruz aile olarak.
Sağ olun, teş- teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Doruk burada.
Sabri anlatsın. Evet. Teşekkürler. Sağ olun. Merhabalar, çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Teşekkürlerimi iletirim.
Hakan Bey efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli e, ismimizde Sabri Bey, öyle mi?
Abi cenaze dedim, bir şey demeyeyim. Şimdi çok seviyorduk.
Konuşmak istemiyorsunuz.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Çok çok teşekkürler.
Mekan cennet olsun.
Başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim. Sağ olun, var olun.
beş yüz tane mesaj geldi. O kadar güzel mesajlar geldi ki en sonunda dedim ki
Arkadaşlar merhabalar, sevgiler, selamlar. Bugün e, Türkiye'nin çok kıymetli spikerlerinden Sabri UGAN beyefendiye son suluyoruz. Yanımızda Mustafa kardeşimiz var. Mustafa'cığım merhabalar. E, aynı zamanda senin de arkadaşız. Bugün kendisini son suluyoruz. Neler söylemek istersin Mustafa?
Ee, Valla çok e, hala şoktayım yani. Sevdiğimiz bir abimizdi. Yani çok üzgünüm. Yani hastalığını da kimseye anlatmamış. Hastalığı kimseye anlatmamıştı. Sonradan işte sonradan hastalığı öğrendiler ailesi.
Öğren naif, zarif bir insandı değil mi?
Mekanı cennet olsun.
Amin. Ee, Mustafa'cığım şöyle, hem senin YouTube kanalın var.
Yani
Senin de kanalımızın kanalına bir e, böyle bir kısaca e, reklamını yapalım. Neydi kanalın ismi?
Tekin Yılmaz.
Tekrarlayalım. Tekin.
Tekin Yılmaz.
Evet, abone olmak isteyenler Tekin Yılmaz'a ama abone olsunlar diyoruz.
Abone olursanız, olmazsanız da canınız sağ olsun yani.
Evet. Sen de tabii ünlüleri cenaze törenlerini yalnız bırakmıyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz.
Elimizden geldiği kadar gelmeye çalışıyoruz.
Evet. Sağ ol, var ol kardeşim.
İnşallah.
Çok çok teşekkürler. Arkadaşlar işte hemen Sabri UGAN beyefendinin cenaze törenindeki izlenimimiz devam ediyor.
E, merhabalar, başımız sağ olsun.
Merhabalar.
Bugün tabii e, Sabri Bey'i, Sabri Ugan'ın son soruları ne söylemek istersin?
Sağ olun. İyi, iyi cenazesine geldik Gebze'den. Allah rahmet Sevdim sevdim.
Sevdiğin bir spikerdi değil mi?
Allah rahmet eylesin diyorum. Başka
Evet. E, Gebze'den geliyorsun değil mi?
Gebze'den geliyorum.
Evet. Biz de sana bütün sevenler adına başsağlığı ve sabırlar diyoruz.
Bu Sağ ol.
Çok teşekkürler.
Sen eli var mı ya?
Abi başımız sağ olsun. Bugün çok önemli, önemli bir ünlü spikeri son soruyoruz. Sen de sevdiğin bir spikerdi değil mi abi? Sabri Bey, neler söylemek istersin?
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun abi.
Amin. Amin. Abi nereden geliyordun?
Ben Çekmeköy'den geliyorum İstanbul.
Çekmeköy'den. Ee, Çekmeköy'den seni tanıyan başta ailen olmak üzere herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz abi. Cenaze töreni için, e, böyle ünlü abilerimizi yalnız bırakmanız için çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Fatiha. Cenab-ı Allah kıldığımız vakit namazımızı, birazdan kılacağımız cenaze namazlarımızı, okuduğumuz Fatiha surelerimizi, bütün dua ve ibadetlerimizi kabul eylesin. Allah Teala Sabri Ugan Bey'e rahmet eylesin. Allah yolculuğunu mübarek eylesin. Mevla hata, kusur, günahlarını affetsin. Rabbim kendisini cennetiyle, cemaliyle şerefyar eylesin. Allah Teala geride bıraktığı ailesine, sevenlerine, dostlarına ecir, sabır, metanet ihsan eylesin. Yüce Mevlamız bizlere de ölümlerden ibret almayı nasip eylesin. Allah Teala bizleri, milletimizi her türlü görünür görünmez bütün kazalardan, belalardan muhafaza eylesin. Yüce Allah'ımız bize hayatın da, ölümün de hayırlısını versin. Cenab-ı Hak bizleri bu dünyada yaşarken iyi bir insan, iyi bir Müslüman olarak yaşamayı, bu alemden imanla, Kur'an'la göçmeyi, Allah'ın huzuruna alnı açık, yüzü ak bir şekilde dönmeyi nasip eylesin. Muhterem cemaatimiz Yüce Allah'ımızın yaratmasıyla bu dünyaya geldi, müsaade ettiği kadar yaşadı, ömrü bu kadarmış. altmış iki yaşında Rabbimizin ahirete daveti sonucu aramızdan ayrıldı. Bugün Yüce Rabbimizin huzuruna yolcu ediyoruz, uğurluyoruz. Cenab-ı Hak yolculuğunu mübarek eylesin. Allah yattığı yerde utandırmasın.
Nurlar içinde yatsın. Hepimizin böyle bir günü var. Er ya da geç bizler de bir gün musallaya geleceğiz. Asıl olan Cenab-ı Hakk'ın verdiği süreyi iyi kullanmak, rızasına uygun bir hayatı yaşamak, Müslüman olarak ruh teslim edebilmek Allah cümlemize nasip eylesin. Merhum Sabri UGAN Bey şu anda sizlerden hüsnü şehadet ve helallik bekliyor. Merhumu nasıl bilirdiniz? İyi bir insan Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Haklarınızı helal edin. Helal edin. Cani gönülden helal edin. Allah helalliklerinizi kabul eylesin. Hep beraber cenaze namazı için niyet ediyoruz.
Hayrettin Paşa Camii'ndeyiz. Spor spikeri, usta spiker.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, meyyit için duaya uygun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allah Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ruhu için, sizlerin, bizlerin, cümle ölmüşlerimizin ruhuna, özellikle rahmeti Rahman'a kavuşan merhum Sabri UGAN Bey'in ruhuna, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli cemaatimiz, Sabri Bey'in cenazesi Adapazarı'nda toprağa teslim edilecektir.
Biz seninle konuştuk. Ee, bekle şey. Evet geliyor sen. Oğlu geliyor.
Hadi görüşürüz. Abi teşekkür ederim.
Kardeşim futbol içinde biliyor musun? Bütün başkanların yanında.